Herkese merhaba. Bugün gerçekten çok ilginç, hatta biraz da şaşırtıcı bir konuya dalıyoruz. bin dört yüz yıllık kadim bir metnin günümüzün en kaotik ortamlarından biri olan sosyal medyayı nasıl neredeyse bir kehanet gibi tarif ettiğini hep birlikte göreceğiz. Şöyle bir düşünün. Telefonu elinize alıyorsunuz, sosyal medyada geziniyorsunuz ve o bitmek bilmeyen kaos. Dedikodular, kavgalar, linçler, hepimiz bunun günümüze ait yepyeni bir sorun olduğunu düşünüyoruz, değil mi? Viral olan dedikodular, ifşa adı altında ortalığa dökülen özel hayatlar, bir gün göklere çıkarılan birinin ertesi gün iptal edilmesi, organize öfke kampanyaları, bunlar artık dijital hayatımızın ne yazık ki normali haline geldi. Peki, ya bütün bu kaos, bütün bu davranışlar aslında hiç de yeni değilse? Ya bin dört yüz yıl önce yazılmış kadim bir metinde bugünü anlatan bir şifre gizliyse? İşte bu bölümün merkezindeki soru da tam olarak bu. Bir yanda bu çağda bir ilk dediğimiz eşi benzeri görülmemiş dijital alışkanlıklarımız var. Diğer yanda ise sanki dün yazılmış gibi bu alışkanlıkların nokta atışı tarif eden bin dört yüz yıllık bir metin. Bahsettiğimiz metin Kalem Suresinin on ila on dördüncü ayetleri ve bu ayetlerdeki tanımlar günümüz dijital dünyasıyla o kadar örtüşüyor ki insan okuyunca gerçekten de bir kehanetle karşı karşıya olduğunu düşünüyor. Hadi o zaman başlayalım. Ayetlerde geçen ilk davranış tipine ve onun günümüzdeki yansımasına bakalım. Dedikodu ve laf taşıma. Metinde karşımıza çıkan ilk kilit terim hammaz. Klasik tefsirlerde bu kelime, insanların arasını bozmak için laf alıp götüren, yani bildiğimiz anlamda kovuculuk yapan, dedikodu yayan kişi demek. Şimdi asıl ilginç noktaya geliyoruz. Eskiden o geleneksel hammaz dediğimiz kişi en fazla ne yapabilirdi ki? İki kişinin, belki küçük bir mahallenin arasını bozabilirdi. Ama bugünün modern hammazı, yani sosyal medya dedikoducusu, tek bir tuşla, tek bir ekranla milyonlarca insanı aynı anda birbirine düşürebiliyor. Ölçek akıl almaz bir şekilde değişti. Peki bunu nasıl yapıyor? Hangi silahları var? İşte bildiğimiz şeyler. Twitter'daki o meşhur dedikodu hesapları, TikTok'taki dökül bakalım videoları ki milyarlarca kez izleniyor. Bir ünlünün yıllar önce attığı bir mesajın ekran görüntüsü, sildiği bir hikaye anında servis ediliyor. Küçücük bir hata yapsa birkaç saat içinde hakkında onlarca dosya hazırlanıyor, linç başlıyor. İşte en kritik nokta belki de bu, motivasyon değişti. Eskiden bu işi yapanın temel derdi fitne çıkarmaktı. Yani insanların arasını bozmaktı. Bugün ise temel motivasyon etkileşim. Yani like almak, retweet almak, takipçi kasmak ve tabii ki para kazanmak. Ama sonuç, sonuç hiç değişmedi. İnsanların arası bozuluyor, güven yerle bir oluyor.
Gelelim metindeki ikinci davranış tipine. Emin olun bu da size çok ama çok tanıdık gelecek. İkinci terimimiz azzaz. Bu kelime de başkalarında sürekli kusur arayan, onları karalamak için en ufak bir açığını, en küçük bir hatasını kollayan bir karakteri anlatıyor. Bu tanım biz zil çaldırdı mı? E tabii ki sosyal medyadaki adlarını hepimiz biliyoruz. Nitpicking diyoruz, yani kılı kırk yarmak. Performative outrage diyoruz, yani gösteriş amaçlı öfke patlamaları. Moral grandstanding diyoruz, yani ahlak bekçiliği taslamak. Mesela bir örnek düşünelim. Bir futbolcu maç sırasında tek bir hatalı pas veriyor. Anında sosyal medyada karakteri hakkında tam iki yüz bin saldırgan yorum yapılıyor. Bu adam özel hayatında da böyledir kesin gibi akıl almaz yerlere varıyor iş. İşte bu azaz davranışının yirmi birinci yüzyıl versiyonu. Ve metin tam bu karakteri tarif ettikten sonra belki de en can alıcı uyarısını yapıyor. Diyor ki, bu tip insanlara sırf malı mülkü, gücü kuvveti var diye sakın boyun eğmeyin. Bu bin dört yüz yıllık uyarıyı bugüne getirelim. Günümüzün malı mülkü oğulları ne? Tabii ki takipçi sayısı ve dijital popülerlik, yani clout. Ama uyarı gram değişmemiş. Bir hesabın milyonlarca takipçisi olması, o kişinin doğru yolda olduğunun, karakterli olduğunun kanıtı değildir. Hatta ayet tam tersini söylüyor. Sakın bu güce kanmayın. Peki, bu iki davranış, yani durmadan dedikodu yaymak ve sürekli başkalarında kusur aramak, bu ikisi birleşince ortaya nasıl bir canavar çıkıyor? Metin bunun içinde çok ağır, çok güçlü bir kelime kullanıyor. O kelime zenim. Anlamı çok çarpıcı. Soysuz, asalak, liyakatle, hak ederek bir yere gelmemiş ama parasıyla, gücüyle, çevirdiği dolaplarla kendine bir statü edinmiş, topluma sonradan yamanan kişi. Bu slide aslında o dijital zihnimin el kitabını özetliyor. Adım adım gidiyor. Önce dikkat çekmek için dedikodu yay, sonra başkalarının hatalarını sürekli gündemde tutarak kendini ahlaklı göster, bu skandallar üzerinden kendine bir marka yarat ve en sonunda kazandığın takipçi ve parayla kendine sahte bir saygı satın al. Şimdi bütün bu analizi toparlayalım ve bu kadim metnin bize bugün tam da şu an için verdiği o zamanın ötesindeki mesaja kulak verelim. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Sosyal medyanın formülü ne? Kötü bir karakterin olabilir, sorun değil. Yeter ki yüksek takipçin olsun. Bu sana etki gücü verir ve insanlar bu güce biat eder. Peki Kalem Suresinin uyarısı ne? Tam tersi. Güç asla ve asla kötü karakteri aklamaz, onu meşrulaştırmaz. Yani varmamız gereken o en temel sonuç şu, güç bir insanın karakterini temize çekmez. Tam tersine, o gücü nasıl kullandığı, karakterinin ne olduğunu ortaya serer, maskesini düşürür.
Ve sizi bu son soruyla baş başa bırakıyorum. Acaba günümüzde o imrenerek bakılan, peşinden koşulan onay rozeti, o mavi tik, bin dört yüz yıl önce tarifi yapılan o dedikoducu, o kusur avcısı, o asalak karakterin dijital dünyadaki yeni maskesi olabilir mi?